Herkese selamlar. Birkaç gündür yayın yapamadık, sizlere herhangi bir video paylaşamadım. Çünkü hava çok kötüydü. Bayağı bir yağmur, fırtına sebebiyle birkaç gün ara verdik. Bugün kamışlarımız geldi, kargı dediğimiz kamışlarımız geldi ve fidanları sıralı şekilde dikmek için bu kamışlarımızı kullanacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Seramın girişindeki sağ taraf komple dizildi. Birçoğunun ipleri bağlandı. Bu arada hırdavatçıdan kiloyla aldığım ipler bunlar. Bu şekilde karşılıklı, hatta bir yerden bir örnek göstereyim nasıl diziyoruz. Hemen yüzeyin bitimi ve meylin başladığı yere yine damlamadan birkaç santim uzak olacak şekilde karşı tarafa göre bakın bir tane atlatarak, şaşırtarak karşı taraf 2 ise onun ortasına ve her sıraya 6 tane gelecek şekilde. Bu şekilde daha net gösterebilirim. Bu tarafım, yani seramın girişinde sağ tarafta her bir sıra 150 adet alıyor bu kamışlardan. 150 adet. Karşı tarafta bu oran 180 tane olacak. Oraya da büyük ihtimalle yarın başlayacağız. Biraz daha çalışan sayısını artırmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten bizim düşündüğümüzden çok daha uzun sürüyor, zahmetli açıkçası. Burada sizlere tavsiye edeceğim nokta, diziliş sırasına çok dikkat edin. Kesinlikle sırtın tam ortasına gelmemeli. Kesinlikle aşağıdaki bayır kısmına gelmemeli. Tam bu çizgi birleşim, meyil ve düz yerin birleşiminde olmalı. Damlamadan yaklaşık 3-4 santim daha uzakta. Bu arada arada gördüğünüz kablolar üstten yapılacak sislemenin Kabloları. Su püskürtüyor bunlar. Yazın sıcak havalarda günde yaklaşık 15 dakika serinletmek amacıyla bitkileri yapılıyor. Rüzgar sebebiyle muşamba olayı birkaç gün önce olmadı. Yarın, bugün gece, bu geceyi yarına bağlayan zamanda yaklaşık gece 4 gibi gelecekler. Rüzgar yok. Ve muşambalarım da çekilecek. Çünkü pazar günü ve pazartesi gününü yaklaşık 12-13 kişilik bir ekiple fidan dikimini ayırdık. Sona gelindi arkadaşlar. Bir 3-4 günlük işimiz kaldı. Sorularınız olursa yine mesajla ya da yorum yazarak iletebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.